Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Citroen C dört X fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin yirmi üç model benzinli manuel vitesi altı bin kilometrede bir aracımız var. Aracımız yüz beygir, motor hacmi net olarak bin yüz doksan dokuz C C, fiyatı bir milyon seksen bin lira. Aracın fotoğraflarını inceleyelim isterseniz. Arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Araç gayet estetik diyebiliriz. Jant şeklini pek beğenmedim ama jant kapağı değiştirilebilir. Aracın iç, iç tasarımı bu şekilde, elektrikli araçlara benzeyen bir iç tasarımı var. Fakat bu araç benzinli. Kadran bu şekilde, direksiyondaki düğme detayları bu şekilde. Direksiyon altındaki düzlüğü seviyorum bildiğiniz gibi. Onun için manevra yapmak kolay oluyor çünkü. Burada klima ayarları var, yol bilgisayarı var, multimedya vesaire. Vites tipi bu şekilde, gayet hoş. Diğer düğme detayları bu şekilde, koltuklar bu şekilde, bagaj da gayet geniş diyebiliriz. Teknik özelliklere göz attığımız zaman ortalama yakıt tüketim beş nokta altı litre ile neredeyse hiç yakmıyor diyebiliriz. sıfır yüz on bir nokta iki saniye maksimum sürat yüz doksan dört kilometre saat yazsa da bu araç iki yüzü rahat bir şekilde geçer. Yakıt depo hacmi elli litre, bagaj kapasitesi beş yüz on litre, yani yarım ton su alacak kadar geniş bir bagaja sahip. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız iki bin yirmi üç model on sekiz bin kilometreli sıfır ayarında yüz otuz beygirlik aracımızın fiyatı bir milyon dört yüz yetmiş beş bin lira. Erzurum Yakutiye'de bulunan bir araç. Arkadan bu şekilde gözüküyor. Arka far detaylarını gerçekten çok beğendim diyebilirim. Araçta sis lambaları da mevcut. Aracın bakımları yapılmış, hatasız, boyasız, tramersiz olup tertemizdir. Kapı kollarının altından çizilmeye ve taş izine karşı kaput koruma fil-, filmi atılmıştır. Aracımız ekstra garantilidir. Direksiyon ve on iki, ön iki koltukta ısıtma vardır. En dolu pakettir. En dolu paket ayrıntısı çok çok önemli bence. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız iki bin yirmi üç model benzinli otomatik vites altı bin kilometrede sıfır ayarında bir Jeep tarzı araç diyebiliriz. Araçta sunroof da mevcut. Aracın fiyatı bir milyon dört yüz yirmi beş bin lira. Diğer araç marka modelleri videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Sahibinden nokta com'a giriş yapıp kendiniz de istediğiniz aracı bulabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.